Tamam, şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir kere şunu gördün değil mi? At present diyor ve bu ikinci kısma bağlı. E, ikinci kısma bağlıysa buraya ne koyabiliriz? Present tense koyabiliriz değil mi? Hatta present tense koymamız gerekiyor. At present demiş. İlla ki böyle hani generally, usually tarzında e, ben present'ım diye bağıran e, zaman zarflarına ihtiyacın yok. Böyle şeyleri bularak da soruları çözebilirsin. At present demiş sonuçta. Şu anda. Now'la aynı şey aslında neredeyse. Tamam mı? The disease bir şey bir şey to make birds sick, not humans. Peki. Tended koyabilir miyiz? Bir şey present değil. Tends koyabilir miyiz? Olur. Is tending continuous olmasını gerektiren bir şey yok şıklarda. Ben şu an ikinci kısımdan başladım yalnız soruyu. Sen rahat hissetmiyorsan tabii ki ilk kısımdan da başlayabilirsin. Nasıl, nasıl doğru çözdüğüne inanıyorsan o şekilde. Ee, şimdi ona göre continuous olmasını gerektiren bir şey yok. Bence yani kalsın hadi tamam. Elemeyelim çat diye. Had tended o gidiyor. Would tend o da gidiyor. Niye? Çünkü bu past, bu da unreal kanka. Unreal'a ihtiyacımız yok. Ben oraya Unreal yazmaya çalıştım ama neyse. Ee, ilk kısımda however much fear der. Ee, ne kadar korku olsa da ne, neden korku? Over bird flu spre- spreading in Asia. As- Asya'da yayılan bu kuş gribi mi diyeyim? Bird flu işte. Ee, bu bir hastalık. Ne kadar korku olsa da bununla alakalı. Ee, şu anda bu hastalık e, insanları değil kuşları hasta ediyor diyor. E, ona göre de yani ilk kısımda aslında ikinci kısma e, bir arada bir zaman farkı falan yok. Onu göstermemiş. Doğru cevap Bursa kalıyor arkadaşlar. İlk kısımda Ceyhan yani e, ikinci kısmını elemedim ama ilk iki, ilk kısımda da will be future olmasına gerek yok sonuçta, değil mi? Bursa'da iki kısımda da arasında bir zaman farkı olmadığını kanıtlıyor. O da doğru şık oluyor.